Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lifin yapımını anlatacağım. Hem kullanışlı hem de çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Bir, bir buçuk saatte bir tane örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Ee, hem de böyle bol köpüren e, modellerden bir tanesi. Ben şöyle bir de e, bu şekilde askılık yaptım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fazladan yapmaya da bilirsiniz. Size kalmış. E, boyut olarak normal arkadaşlar. Eğer ki büyük e, iri model seviyorsanız bu kısımda on sıra yaptım. E, on bir ya da on iki sıra örerek bu kısmı e, biraz daha büyütebilirsiniz. Evet, böyle e, bana gelen resimde renk renk yapılmıştı. Her rengi harikaydı. Ben de pembe beyaz e, ile yapmayı düşündüm. Çok da güzel oldu. Böyle. Evet, hemen yapımına geçelim arkadaşlar. E, birazdan masanın üzerine örtü örteceğim ama beraber başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. yedi tane zincir çekelim. yedi ya da sekiz tane çekelim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İlk yaptığım zincire şöyle başına dolamadan batıyorum. Evet, böyle battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Tığıma dört defa sardım. üç defa da sarabilirsiniz. Biraz dolgun olsun istedim. Hani boyut olarak küçük olduğu için. Ee, size kalmış. Büyük de yapacaksanız üç sarabilirsiniz. Evet, tığıma dört sardım. Fıstık yaptım. Kapattım. iki zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya yine dört defa sardım. İkinci fıstığımı yaptım. Kapattım. iki zincir. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. üç, dört sarıyorum. Kapatıyorum. iki zincir. Evet, bu şekilde sekiz tane fıstık yapacağız. Kapattım. iki zincir. Aralarda iki zincir olacak. dört tanesini yaptık. Dördünü de yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, sekizinci fıstığımı da yaptım. En son iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Zincir yuvasına geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir tığıma doladım. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. Fıstık yapıyorum.
Kapattım, iki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. Her yuvaya iki fıstık yapıyoruz. Evet, kapattım. Geçişte bir zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. Aynı yuvaya batarken iki zincir çekiyoruz. Kapattım. Geçişte bir zincir. Evet, bu şekilde her yuvaya iki fıstık yaparak sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim on altı tane fıstığım oldu. Şimdi ilk yaptığım bir zincir çektikten sonra ilk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. İki zincir çektim, ipimi kesiyorum. Şöyle ipimizi fıstığın içine doğru saklayalım. Diğer rengimizi alıyoruz. Bir zincir çektim. İki zincir çektim, yani iki fıstık arasına, geçiş zincirine değil, iki zincir çektiğimiz yere sabitliyorum. Başına dolamadan battım. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya yine tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum, kapatıyorum. İki zincir tığıma doladım. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir tığıma doladım. Geçiş zincirine, yani bir zincir çektiğimiz yere bir trabzan yapıyorum. Bir dolayıp iki defa da çektiğim. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki yuvaya, yani iki zincir çektiğimiz yuvaya, iki fıstık arasına fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Evet, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bir zincir çektiğimiz geçiş zincirine, bakın buraya bir trabzan, bir zincir, sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. Kapattım, iki zincir, aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım, bir zincir, tığıma doladım. Bakın bu tek iki, sıradaki tek fıstığın üzerine denk geliyor. Yani geçiş zincirine trabzan, bir zincir, iki fıstık arasına iki zincir çektiğimiz yuvaya iki fıstık yapıyoruz. Eminim anladınız. İki zincir, tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım, bir zincir, buraya trabzan yapacağım. İki fıstık, bir trabzan, bu şekilde devam ediyor sıramız. Sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi en son trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bu zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Geçiş yapmış oldum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. İki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattım, bir zincir, tığıma doladım. Karşımda bir trabzan var. Öncesinde yani trabzanın sağ tarafındaki bir zincir çektiğimiz yuvaya alttan girerek bir trabzan yapıyorum. Bir zincir tığıma doladım. Trabzanın sol tarafındaki zincir yuvasına bir zincir yuvasına trabzan yaptım. Bir zincir doladım. İki fıstık arasına geçiyorum. Fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir tığıma doladım. Zincir yuvasına geçiyorum. İlk zincir yuvasına bir trabzan yaptım. Bir zincir doladım. Trabzanın öbür tarafındaki zincir yuvasına bir trabzan, bir zincir, iki fıstık arasına iki fıstık yapacağız. Birinciyi yaptım, kapattım, iki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Evet, ilk yuvaya trabzan, bir zincir, ikinci yuvaya trabzan, bir zincir, iki fıstık arasına iki fıstık yapıyoruz. Buradaki trabzan sayımız her sırada bir tane artacak. Evet, ikinci fıstığımı yaptım, kapattım, bir zincir. Evet, bir altı bir taneydi, iki tane oldu. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Sıranın sonuna gelelim. Evet, pembenin ikinci sırasında sonuna geldiğim en son iki tane trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Sonra buradaki zincir yuvasına başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Yine bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. İki zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım, bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Buradaki üç tane zincir yuvası var. İlkine trabzan yapıyorum. Trabzanların tepesine batmıyoruz. Zincir yuvalarına batıyoruz. Bir zincir doladım. Ortadaki zincir yuvasına batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Sıradaki zincir yuvasına trabzanımı yapıyorum. Bir altta iki taneydi. Şimdi üç tane oldu. Bir zincir doladım. Fıstık yuvasına geçiyorum. İlk fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, aynı yuvaya ikinci fıstığımı yapıyorum. Evet, kapattım. Bir zincir doladım. üç yuva var. İlkine trabzan, bir zincir, ikincisine trabzan, bir zincir, üçüncüye trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yine yuvanın içine fıstık yapacağım. Evet, bu sıramız da bu şekilde ilerliyor. Sıramızı tamamlayalım. Evet, pembenin üçüncü sırasında tamamladım. Şöyle bir sıraya geçtim, sabitledim. Hemen iki fıstık arasına yine iki fıstık yapıyoruz. Birinciyi yaptım, kapattım. İki zincir, aynı yuvaya ikinciyi yapıyoruz. Kapattım, bir zincir, tığıma doladım. Bakın burada zincir yuvaları dört tane, bir, iki, üç, dört, dört tane trabzan yapacağız. Hemen ilkine bir trabzan yaptım. Bir zincir, ikincisine ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, üçüncüye üçüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir, dördüncüye dördüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir, iki fıstık arasına geçiyorum. Yine iki fıstık yapıyorum. Birinciyi yaptım, iki zincir, aynı yuvaya ikinciyi yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Evet, bir altta üç trabzandı. Şimdi dört oldu. Her sırada bir tane artacak. Ee, ne kadar öreceğiz? bir, iki, üç, dördüncü sıradayız arkadaşlar. Ee, on sıra olana kadar ben pembeyi on sıra olana kadar öreceğim. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. on sıra ördüm. Aradaki trabzan sayısı da yine on tane oldu. Ee, daha büyük yapmak isterseniz boyut olarak bir ya da iki sıra fazla örebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Evet, karşıya sabitledikten sonra iki zincir çektim, ipimi kesiyorum. Evet, beyaz ipimi aldım.
Şöyle bir zincir çektim. Yine buraya sabitliyorum. Bitirdiğim yere yuvanın içine sabitledim. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyorum. Yine dört sarıyorum. Kapattım. İki zincir tığıma doladım. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki yuvaya bu sefer trabzan yapmıyoruz. Fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir sıradaki yuvaya yine fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Bu şekilde her yuvaya trabzan değil de fıstık yapıyoruz. Kapattım, bir zincir. Evet, fıstık yaparak buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi her yuvaya bir fıstık yaptım. Bir altta on trabzanım vardı. Şimdi aralara fıstık yaptığım için on bir tane tekli fıstığım oldu. Bir zincir çektim. Yine köşemize iki fıstık yapacağız. Birincisini yaptım, kapattım, bir zincir, aynı yeri pardon iki zincir çekiyorduk. Burada aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir, sıradaki yuvaya bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Evet. Trabzan yapacağımız yerlere fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Fıstıkların yine içi fıstık, ikili fıstık olacak köşeler. Bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. En son ilk yaptığım fıstığın üzerine sabitledim. İki zincir çektim, ipimi kesiyorum. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Son sıramızdayız. Şöyle bir zincir çekiyorum. Yine bu yuvanın içine batarak başlayalım. Sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Hemen tığıma dört sardığım fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle. Evet, görüntü net değil sanki. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvanın içine geçiyorum. Bakın, her yuvaya bir batacağız bu sırada. Köşeleri de bir batacağız. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. Bir fıstık.
Kapatıyorum. Bir zincir çekiyoruz arada. Evet, her yuvaya bir fıstık yapacağız. Köşelerde yine bir fıstık olacak. Sıramızı tamamlayalım. Sonraki sırayı göstereceğim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Evet, son sıramızdayız. üç zincir çekiyorum. Aynı fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Hiç zincir çekmeden sıradaki fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. üç zincir. Aynı yere başına dolamadan batıyorum. Pipirik yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden sıradaki fıstığın tepesine geliyorum. Başına dolamadan batıyorum. üç zincir. Aynı yere batıyorum. Sıradaki fıstığın tepesine geçiyoruz. üç zincir çekip aynı yere tekrar başına dolamadan batıyoruz. Kenarını bu şekilde gidiyoruz. Evet, üç zincir aynı yere batıyorum. Hiç zincir çekmeden sıradakine geçiyorum. üç zincir aynı yere tekrar batıyorum. Evet, böyle sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim. Şöyle şuraya batıyorum askılık yapmak için. Başına dolamadan battım. yirmi tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, yirmi zincir çektim. Daha fazla da çekebilirsiniz. Aynı yere başına dolamadan batıyorum. iki zincir, ipimi kesiyorum. Evet, şöyle ipimizi içe doğru saklayalım. Tamamdır. Bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. ören hanım nokta com web sayfamı da ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım örenhanim alt tire emine. Oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Daha güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.